Evet, merhabalar. Burası Efes Antik Kenti. Ee, Selçuk ilçesine bağlı İzmir'in e, Efes Antik Kenti yaklaşık e, iki bin küsür yıllık bir geçmişe sahip. E, şöyle bu Efes Antik Kenti'nin tiyatrosundayız. Antik tiyatro. Şöyle e, yirmi yirmi beş bin kişi kapasiteli bir tiyatroymuş. Bu tiyatronun da büyüklüğünü hesaba katarsak Efes'in en böyle nüfusunun kalabalık olduğu dönemde iki yüz elli bin nüfusa sahip olduğu düşünülüyor. Çünkü e, tiyatronun on katı büyüklüğünde nüfus oluyormuş genellikle şehirlerin. E, burası bir liman kenti ama diyeceksiniz liman yok. E, daha doğrusu deniz yok. E, çünkü Küçük Menderes Nehri'nin getirdiği alüvyonlar e, limanı doldurmuş, körfezi doldurmuş. E, bakın şu hemen karşıda mermer yol var. Şu karşıdaki yol, şu yol. Burası böyle İskele Caddesi. E, normalde e, buranın sonu şöyle, e, şu ağacın dibine kadar e, İskele Caddesi'ymiş. Bu ağaçtan itibaren deniz başlıyor. E, Küçük Menderes Nehri'nin getirdiği alüvyonlar burayı doldurduğu için denizle bağlantısını kesmiş. E, şu anda burada Selçuk Delta Ovası var. Şu gördüğümüz karşı alanda. E, bu denizle bağlantısı kesildiği için zaten Efes de terk edilmiş. Çünkü burada yaşayan insanlar daha çok deniz ticaretiyle geçimlerini sağlıyorlar. Önemli bir ticaret şehri burası, liman şehri. Çok sayıda turist de geliyor. Bugün yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki. Yani daha turizm sezonu açılmamış olmasına rağmen çok kalabalıktı. Şöyle bakın, karşıda Selçuk Deltası'nı görüyorsunuz. Evet, burası da Efes Antik Tiyatrosu'nun kuzeydoğu köşesi. Şöyle bakın ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Ee, burada daha önce işte ünlü sanatçılar da konserler vermişler. Elton John, Tina Turner, Sezen Aksu gibi. Ama iki bin altı yılından itibaren yasaklanmış. Buranın akustiğini bozduğu gerekçesiyle. Şöyle aşağıdan e, bağırdığınızda veya bir el çırptığınızda e, ses yankılanarak yukarıya kadar ulaşabiliyor. Güzel bir akustiği var. Bakın şöyle bu liman caddesini ben bir daha göstereyim. Karşısı. E, şu karşı taraf hemen şu an şöyle parmağımla gösterdiğim yer e, liman agorasıymış orası. E, limandan gelen mallar, ticari mallar oraya indirilip orada işte mezat yapılıyormuş. Açık artırma gibi. Arka tarafta şurada hemen şöyle e, kütüphane var. Efes'in kütüphane, kütüphanesi. E, bu kütüphane o zamanki en büyük üçüncü kütüphane. Birincisi İskenderiye'de, ikincisi Bergama'da. Efes Kütüphanesi, e, Celsius Kütüphanesi diye geçiyor. E, dünyanın o zamanki üçüncü büyük kütüphanesiymiş.
Evet, şöyle bakın. Burası. Ee, tabii arka taraf yine e, Efes'in e, şehrin devamı niteliğinde ileriye doğru büyüyor. Yukarıda gördüğümüz Liman Caddesi'nin aşağıdan görünümü. Şöyle baktığınızda burası daha önce deniz seviyesindeymiş. Ama şu anda siz denizi görmek istiyorsanız on kilometre ilerlemeniz lazım çünkü alüvyonlarla dolmuş burası. Şöyle bakın. Limandan geldikten sonra insanlar Efes'e doğru şu caddeden yürüyerek ilerliyorlar. Şöyle biraz daha ilerleyecek olursak alüvyal dolgunun ne kadar yükseldiğini göstereceğim. Bakın Liman Caddesi, Meryem Kilisesi diye gösteriyor ileride. Evet. Bakın şöyle alüvyal dolguyu görüyorsunuz. Şu ağaçların da bulunduğu yer. Ee, bu bölge normalde tamamen toprak altında kalmış. Küçük Menderes'in getirdiği alüvyonlar burayı tamamen kapatmış. Ama arkeolojik kazılar sırasında yaklaşık iki iki buçuk metre aşağıya inilerek burası tekrar gün yüzüne çıkarılmış. Dış kuvvetlerin, akarsuların ne kadar e, bol alüvyon taşıdığını, yeryüzünü şekillendirici kuvvet olduğunu buradan da anlayabiliriz.